Merhaba, bugün bebekler için protein deposu mercimek köftesi yapıyoruz. Bebekler için dediğime bakmayın, inanılmaz lezzetli oldu. Bol suda yıkadığımız kırmızı mercimekleri 2,5 çay bardağı suyla haşlıyoruz. Mercimek haşlanırken ayrı bir tavaya ince ince doğradığım soğanları, zeytinyağını ve salçayı alıp iyice kavuruyorum. Üzerine kullanmak için bir diş sarımsağı doğrayıp yoğurdun üzerine ilave ediyorum. Haşlanan mercimeği ocaktan alıp içerisine ince bulguru ilave ediyor ve 15 dakika şişmesini bekliyorum. Bulgur şiştikten sonra bir kaba boşaltıyorum ve üzerine pişirdiğim soğanı ilave ediyorum. Tercihe göre tuz, karabiber ve kimyon ilave edebilirsiniz. Yoğurup istediğimiz gibi şekil verdikten sonra üzerine sarımsaklı yoğurt dökerek servis ediyorum. Ben kalan köfte harcını biraz daha tuz ve pul biber ekleyerek kendimize hazırladım. Tadına bayıldık. Afiyet şifa olsun.